Tuğçe Korkmaz, size bu proje ilk geldiğinde ne düşündünüz? Hemen mi kabul ettiniz yoksa zaman aldı mı?
Başta senaryoyu okudum tabii. 2 bölümlük bir senaryoydu. Doğrusu çok beğendim. Telefon ettim hatta sevgili Ahmet'e de. Kutladım kendisini. Ve ondan sonrası da gayet başarılı bir şekilde devam etti, geldi.
Meherrem Rahimov, gereken her rolü nasıl bu kadar rahat yapabiliyorsunuz? Mesela Kurtlar Vadisi'nde Baron, burada Amir.
Evet, şey değil mi? Bir ünvan değişikliği oldu. Haydutluktan polisliğe geçmiş oldum. Fazla zorlanmadım. Bir kere kökenimde oyunculuk var. Zaten bizim mesleği aslında oyuncular yapar. Ta Dionysos'tan beri. Ama tabii o zamanlar Dionysos zamanında televizyon ve sinema olmadığı için öyle bir olay yoktu. Yalnızca tiyatro vardı. Hiç zorlanmadım. Biraz gözlemleme, biraz dikkat. Gayet kolay hallettim.
Hasan Yıldırım, devlet tiyatrolarında uzunca yıllar pek çok rolde oyunculuk yaptınız. İçinizde keşke şu rolü de oynasaydım dediğiniz bir rol var mı? Sinema veya dizilerde de bana şöyle bir rol gelse diye bir düşünceniz oldu mu?
Sinemada bana şöyle bir rol gelse diye düşündüğüm hiç olmadı. Zaten sinemayla pek ilişkim de yok gibi bir şey, birkaç ufak denemenin dışında. Ama tiyatroda hemen hemen istediğim çoğu rolü oynadım. Ama klasiklerden bir rol vardı ki, bir Shakespeare vardı ki, Othello, onu oynayamadım. Ama oynayamadıysam da oynamayacağım demek değildir herhalde. Bir gün oynarım diye ümit ediyorum. Aklımda kalan bir roldü, güzel bir rol, güzel bir oyun. Shakespeare'in bütün oyunları gibi güzel bir klasik. Doğrusu hala aklımdadır.
İnci Ateş, Rıza Baba ekiptekiler tarafından örnek olarak gösteriliyor. Sizin örnek aldığınız kişi var mı?
Örnek aldığım bir tek kişi yok. Birçok kişi var örnek aldım. Ben kabil olduğu kadar birçok kişinin iyi, doğru, güzel yönlerini almaya çalışırım her insanın yaptığı gibi. Rıza Baba da bu örneklemelerinin bir toplantısı, toplumu oluyor. İyi, doğru, güzel, babacan, böyle tatlı bir adam. Tabii altında tatlı da bir disiplini var.
Sinan Bulut, Arka Sokaklar'ın 9 sezondur yayınlanmasının arkasındaki başarı kime ya da kimlere ait?
9 sezondur dizinin başında bir cümle söylüyorum. Bu bir ekip işidir. Gerçekten. İyi bir senaryo, çok iyi bir yönetim, çok iyi bir ekip, çok iyi bir prodüksiyon, çok iyi bir yapım. Sonunda da hepsi çok iyi oluyor işte.
Mehmet Kayadelen, Rıza Baba'nın işini bu kadar severek yapmasının nedeni nedir acaba?
Vallahi aslında benim hep takıldığım bir şey vardır. Olanlarla olması gerekenler. Biz kabil olduğu kadar olması gerekeni oynuyoruz. Rıza Baba'da olması gereken bir emniyet amiri, olması gereken bir insan. Ekiptekiler de hep olması gereken arkadaşlarımız. O rolleri oynuyorlar. Olması gereken bir polis, olması gereken bir anne, olması gereken çocuklar. Kabil olduğu kadar örnekleme veriyoruz, örnekleme yapıyoruz. Tabii didaktik olarak değil. Ama televizyonun toplum üzerindeki etkisinin hepimiz farkındayız. Çok etkili olduğunu, hele bizim toplumumuzda görülen her şey örnek alındığı için iyi örnekler vermeye çalışıyoruz. Sanıyorum da iyi yapıyoruz.
Alican Hoşgül. Acaba oyunculuktan başka bir meslek yapmak istiyor muydu? Oyuncu olmasa hangi mesleği seçerdi?
Oyuncu olmasaydım kesinlikle daha iyi bir oyuncu olurdum. Tabii gençliğimde birçok şey aklımdan geçmedi değil. Mesela en basiti pilotluktu. Ama hep aklımda iyi uçan bir oyuncu olmak vardı. Belki, herhalde. Ve de oyunculuktan çok memnunum. Çok sevdiğim bir meslek. Ve de hep sevgiyle yapmaya çalışıyorum, beğeni kazandığım sürece.
Fatih Baygın. Yıllarını tiyatroya vermiş usta bir isim olarak birlikte çalıştığınız genç ekip arkadaşlarınızın oyunculuklarını nasıl buluyorsunuz?
Ekip arkadaşlarımın hepsi de canla başla büyük bir başarıyla canlandırıyorlar ki zaten bu bir ekip işidir dediğimde dizinin başında başarıyı paylaşmış oluyoruz onlarla.
Recep Biricik. Gerçek hayatta meslek olarak polis olsaydınız ekibinizle ilişkiniz Rıza Baba gibi mi olurdu yoksa daha mı farklı olurdu?
Vallahi benim inancım o. Gerçek hayatta olmaya çalıştığım hep Rıza Baba gibi değil. Doğru düzgün bir insan olabilme çabası. Hak yemeyen, yasalara uyan, çevresini seven, sayan, sevgi ve saygı duyan bir insan olarak. Rıza Baba da bunların bir örneği.
Ümit Kaya. Her hafta neredeyse ortalama bir sinema filmi uzunluğunda dizi bölümü çekmek oldukça yorucu bir iş olsa gerek. Peki size 9 sezondur her hafta bu enerjiyi sağlayan nedir?
Bu enerji yalnız benimle ilgili değil, ekibin bütün enerjisi. Sevgili yönetmenimizden, yapımdaki arkadaşlarımıza, bütün oyuncu arkadaşlarımızın enerjisinin bir bileşimi oluyor. O bileşim de bu başarıya getiriyor.